Günaydın arkadaşlar. Aniliko'dan, ATIFBEYLİ'den herkese selamlar. 16 Kasım Perşembe. Sabah işe gitmeden önce kuşlarımızı uçuruyoruz. Yemliyoruz. Öyle gidiyoruz. Bakın şimdi iki taneyi attık. Kirli perçemli gödekle ala. Havayı görüyorsunuz. Hava kapkaranlık. Daha aydınlanmadı. O terasın ışığı yanık. Bakın. Ah. Biri orada, o hangisi? Ala mı? Görebildiniz mi? Evet, yan yana geliyorlar. Yakınlaştırayım şöyle. O kirli gödek, perçemli. Ya alttaki de ala. Alttaki ala, üstteki kirli perçemli gödek. O da kuyrukları yarım oldu. Geliyor yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, kuşçuluk emek ister. Herkes bilir emek istediğini. Emeğini vermeyen meyvasını yiyemez. Biraz daha aydınlansın havalar. Öbür yavruları da atacağım. Erken bir yarım saat uçsalar yeter benim için hafta içi. Çünkü hafta içi akşamlar yetişemiyoruz. Eve geldiğimizde saat 7 oluyor. O zaman da hava kararmış oluyor. Bir hafta sonlarımız oluyor işte. Cumartesi, pazar. Onlarla da o gün de işte uçurabildiğimiz kadar artık. Görüyorsunuz işte. Normalde hava daha erken aydınlansa 6'da falan 5'te ben o saatte kalkacağım. Ben normalde 6.30'da kalkıyorum. 7'ye kadar havanın aydınlanmasını bekliyorum. O da tabii aydınlanmıyor işte, gördüğünüz gibi böyle. Bu şekilde aydınlanıyor. Bu arada biraz üşütmüşüz galiba. Galiba enfeksiyona yakalanmışız. Sesimiz biraz çatallı çıkıyor. Kusura bakmayın. Arkadaşlar sizden ricam. Sizlere şu anda teşekkür ederim. Bir anda böyle 10 kişi falan sayfamıza abone olmuş, 10-15 kişi. Bir anda 55'e çıkmışız. Teşekkür ederim destekleriniz için. İnşallah bu sayımız gün geçtikçe artacak.
50'ler 500 olacak, 500'ler 5000 olacak, 5000'ler 50.000 sayenizde tabii ki. Sizden ricam sayfamı beğenmeyi, abone olmayı, ufak da çaplı olsa birer yorum atmanızı istiyorum. Biraz aydınlansın hava, şeyi de atacağım. Öbür yavruları da atacağım havaya. Bir kaplama bozkirli var atacağım karımın içinde. O anne. Baş kanatları yarım oldu. Ona da yavaş yavaş o şekilde antrenman veriyoruz ki hem etrafı tanısın. Anne benim kendi yavrum değil çünkü. Hem de etrafı tanıdıktan sonra antrenman vermemize gerek kalmaz. Bozkirliği attık. Bozkirliği bunlardan sonra attım. O da karanlık diye çatıya düştü. Öbürlerine kaldırdığımızda belki o da kalkar. Neredesiniz? Yükseliyorlar gittikçe. Karga sürüleri gelir şimdi, geçer buradan, görürsünüz siz de. Şahit olursunuz. Evet bakın. Karga sürülerine. Ne demişler? Kargalar sürüyle, kartallar yalnız takılır. Ayıkıyor mu? Baba. Biz o kargaları bırakalım da kendi kargalarımıza bakalım. Ne yapıyor bizim kargalar? Araf, pardon Araf diyorum. Allah taklayı yeni yeni çevirmeye başladı biliyor musunuz? Bunun kardeşleri önceden başlıyordu. Bir bu ağız. Bunun yuva kardeşi öldü gerçi de. Bir bu. Bir de bunun bir üstü vardı boz, kızıl boz. Onu arkadaşa verdim işte. Onların ikisi, onu dişi şey yaptık. Damızda ayırdık da. Alay yeni yeni taklayı çevirmeye başladı. Kuyrukları da eksik. Geç başlayacak anlaşılan. Ya bunun annesi meşhur bizim Reco Baba var. Onun kızıllarından bilen bilir belki Ankara'da. Babasının da hikayesini anlattık size. Hava aydınlandı. Öbür yavruları da atacağım da telefonu nasıl koysam çekebilir. Görebilirsiniz. Bir saniye şöyle bir koyalım telefonu.
Görebildiniz mi bilmiyorum ama boz kirli, onun yavrusu kirli, bir de dumanlı. Üç yavruyu, iki yavru bir erkeği kaldırdık. Bu yavrular da uçumlarını alıyor. Dumanlının kardeşi siyah boncuklu tık, o sıkta. Onu şimdi uçuramıyorum hafta içi. Beklemem lazım onu. Geçen hafta cumartesi uçurdum, pazar günü gelebildi. Anca şimdi atarım kaybolur. İşte kuşçuluğun bu yanı kötü ya. Vaktin olacak abi. Vaktin olacak ki uçurasın. Değil mi? Tamam o ne ya? Aa, kerkenez geldi. Siz de gördüğünüz kerkenez geldi kuşlara. Vay namussuza bak be. Kuşları aç. Arkadaşlar kuşları açalım. Tartalım. Gel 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 gel. Kuşlar. Göbek yükselmiş. Abi kerkenez orada. Gödeğe inşallah almaz.
Namussuza bak. Bir gödek kaldı. Gödek nerede? Gödeğe gidiyor abi ha. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım gel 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 gel. Gel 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 gel. Aferin sana. Görüyorsunuz kuşa bakın. Kuş korkudan kendini şeye attı. Çama attı. Görüyorsunuz değil mi? Vay namussuz seni vay. Sabah sabah var ya bizi duman edecekti namussuz. Allah'tan alamadı ha. Nereden çıktı o ya? Gel kızım gel. Uçma sakın bak şimdi. Bu iki bozkirli gel kızım gel. Antrenman vereceğimiz vardı ya kaplama. Baş kanatları yarım olan. Gel kızım gel. Pis, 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 pis. Pis, pis. Gel. Pis, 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 pis. Acayip bir macera oldu bize ya. Gel bozkirli gel. Bu bozkirli de yavru bozkirli. Kaplamanın yavrusu.
Oo, sizlere de güzel bir video olmuş oldu. Allah'tan kazasız belasız bir gün olmadı da. Gel kızım gel. Kuşa bak, korkudan var ya ağacın içine girdi kuzum benim. Hadi hadi yiyin yiyin. Yiyin. Arkadaşlar size canlı canlı kerkenez saldırısını, kılıç kanat saldırısını izledik. Sizden tek ricam videomu beğenmeniz, abone olmanız. Sayfamıza destek olun lütfen. Beraber büyüyelim. Şimdilik videomu sonlandırıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Böyle arada kazasız belasız maceralar yaşarız belki gene. Kendinize çok iyi bakın.